Ananı satayım.
Giremiyorum.
<laughs> Ne çalacağım oğlum?
Ha açıldı, tam açıldı.
Burada mısın lan?
Asiktir.
Ne, nasıl öldürdün amına koyayım?
Ne oluyor lan?
Seni görmüştüm.
Kaan şu an bizi görüyor mu? Şu an bizi görüyor mu?
Temkinli temkinli yaklaştım.
O, buradan geçemiyorum niye?
Timsah
Kanka şey,
Aga ben
sevdası.
havalandırmalardan sadece TV'liler geçebiliyor.
İyi şimdi.
o Among Us.
Merhaba kardeşim.
Mavi camlardan kim geçebiliyor?
Çağırın çağırın.
Mavi camlar.
<laughs>
Merhaba kardeşim.
Mavi camlardan kim geçebiliyor?
Onur geliyoruz. Onur dayan.
Mavi camlardan sadece onlar geçebiliyor.
He, anladım. Hakikat hakikat. Siz neredesiniz lan?
Sen arkamdan gelecekler şimdi.
Ben sizi göremiyorum.
Among Us!
Aa, gördüm.
Among Us!
Kanki.
Onur koş. Koş. Ananı sikeyim. Kaç. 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 Lan.
Ha, kaçıyorlar amına.
Ha kale buradan geçilmiyor amına koyayım. Bu ne ya?
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim kaç. İşte bu be. Team
Ya of.
İşte bu ya.
play, team play. <laughs>
Kanka ben
Hiç anlamadım.